Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ice Scream'in bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır video atmıyorum yani, kaç gün oluyor, bayağı oluyor yani. Artık dedim bir atalım, atacak da konu bulamıyorum. Ice Scream'e şey gelmiş, Paskalya güncellemesi gelmiş. Paskalya bayramı nedir? Güncellemesi gelmiş, yeni kıyafetler gelmiş bizim elemanlara. İşte bakın Jimmy ne, ne diye okunuyor bu? Bu eleman. Evet, bu elemana bakın. Şöyle, bu değil. Bu değil. Böyle bir kıyafet gelmiş. Horror Tale'nin tavşanı gibi. Buna böyle bir kıyafet gelmiş. Buna böyle bir kıyafet gelmiş. Buna da böyle bir kıyafet gelmiş arkadaşlar. Tabi bizim Rod'a gelmemiş bir kıyafet. O yüzden benim biraz biriktirdiğim param vardı. Rod'da da bu kıyafeti aldım. Beraber bununla oynarız. Niye parayı harcadın diğer kıyafetleri alırım dersek, böyle bir tane şey gelmiş. İnternet açtım geldi. İnternetsiz olmamış maalesef. Umarım reklam falan çıkmaz. Böyle bir tane bir şey gelmiş. Şimdi yumurta toplayacağız bölümlerde. İki tane mi ne yumurta işte. Her topladığımız iki yumurta da bölüm bitirdikten sonra bize beleş skin verecek. Sonra yüz T L işte tekrar beleş. Böyle verecek arkadaşlar. Çok iyi bence. Hemen deneyelim. O zaman girelim hemen arkadaşlar. New game deyip başlatıyorum oyunu. Easy olsun. Zorlamaya gerek yok. Çünkü halledeceğimiz işler var. Toplayacağımız skinler var arkadaşlar. Evet. Evet, hızlı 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 girelim hemen. Evet, bu arada siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunlar da böyle kıyafetler giydirelim. Nasıl olmuş? Bayağıdır video atmıyorum. Bayağıdır dediğim yani. Ben aslında bir aya yakındır çekmiyorum video. De size böyle aralıklarla atıyorum yani. O yüzden bir ay olmuyor, anladınız mı? Evet, hadi buradan gidiyoruz. Liz, Mike, Charlie.
Liz, Mike!
<laughs> Evet, benim paralı şeyim var. Niye ben bundan şey yapmıyorum ki yani, değil mi? Evet.
The truth is, I see you all very funny.
Hangisini seçelim?
So chubby and round.
Hangisi arkadaşlar? Müzeyi seçiyorum.
I'm not so sure about this, guys.
Hepsinde üç tane mi yumurta toplayacağız? üç mü iki mi? üç mü iki mi arkadaşlar?
I will try.
Evet, hepsinde üç yumurta toplayacağız. Yuh kardeşim, üç yumurta nedir ya? Biz üç yumurtayı nasıl toplayalım?
I miss Chloe. I've had her for as long as I can remember, and she's always been such a good friend.
Bakın yeni silahımız. Evet beyler, bıyık da yakışmış kardeşim.
<laughs> She drools.
Hello Neighbor'a benziyorsunuz. Evet, şimdi gidelim.
Evin ancım bak. Ben de böyle uğraşman hiç hoş değil biliyorsun değil mi? Evet tamam tamam burada ısırır biliyoruz. Evet bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bayağıdır bu ara videolara saldım biraz kanalı. O yüzden abone sayısı da çok hızlı artmıyor. Yani artıyor, yerimizde yine saygı ama çok hızlı artmadığını söyleyebilirim. Olsun. Bu da böyle yani, yapacak bir şey yok. Yani artık dokuz bin abone olma zamanı geldi. sekiz bin altı yüz abone miyiz? Neyiz şu an? dokuz bin abone olma zamanı geldi bence artık. Bayağıdır Ice Scream videosu atmıyordum. Ice Scream'e de yeni güncelleme gelmiyor ki yani. Yeni bir şeyler gelmiyor arkadaşlar. Boris. Durur musun kardeşim? Aynen sen oradan zıplama da yok oyunda. Ben bir şuraya gideyim, görev açılsın. Evet. Şimdi değil koçum. Oyunumuz çok güzel, tamam.
Uh, I finally found the generator.
beş yıldızı hak eden bir oyun.
It's on the factory's gift shop, but be careful with the big, scary robot on.
Tabi dokuz da getirse bu. Ya ben oyunu seviyorum arkadaşlar. Bu ara ara verdim. Bilgisayar alacağım arkadaşlar yakında. Yani çok çok bu sefer çok çok daha yakında bir bilgisayar alacağım.
Hmm. I need a charged motorized tool to help me lift the shutter quickly.
Evet bu kazık kadar şuna bak.
Well, we have to stay calm and make sure everything goes according to plan.
Top atıyor.
That way nothing bad can happen to us.
Bunu şu an kullanmıyorum bence.
Right?
Bunu alalım.
Right? Right?
Evet. Tamam. Görevimizi aldığımıza göre yakında arkadaşlar bilgisayar ve çok kaliteli bir <laughs> gözümün ortası. Çok kaliteli bir mikrofon alacağım. Yani bu sefer bayağı kendimi aşacağım. Güzel bir mikrofon alacağım yani. Artık sesimi daha iyi, daha kaliteli duyacaksın. Allah! Kardeşim senin orada ne işin var? Ben bir şuradan geçebilirim. Bu arada yumurtalara da bakmaya çalışıyorum. Yumurta falan görüyorsanız şey yapın. Bana söyleyin arkadaşlar. Buradan çıksaydın şaşardım biliyor musun? Hadi buradan çık lütfen.
Çıkmıyor kardeşim, çıkmıyor yani. Hep aha yumurta. Alabilir miyim? Evet, gördüğünüz gibi üç yumurtadan oyun mu karardı bana mı geldi? Jim'in, Jim kız değil mi? Kızın gözü karardı. Evet, buradan. Aa adam. Buradan çıktı. Bakalım burada başka yumurta falan var mı? Vardır. Gözümüzden kaçar. Sonra hoş şeyler olmaz arkadaşlar. Evet, artık Boris bizi görmüyor. Biraz daha rahat gezebiliriz. Hmm. Buralara bakmaya gerek yok. Şurada bir şeyler çıkıyor. Şuraya bir bakayım ben. Ha, yok. Olur mu hiç? Hiç olur mu? Olmaz. Çünkü ben bakıyorum yani oraya. Niye olsun? Bunda da hiçbir şey görmüyorum. Para para. Parayı alalım. E kardeşim. Bir sorun mu var? Ben de burada çalışıyorum yani. Burada video çekiyorum da. Aha. Lazım. Onlar hep bize lazım kardeşim. E Boris, tokalaşacağız mı? Neyse bir çekil. Bir çekil ya. Çekil de geçelim. Bekle orada. Bekle, gelip bana karışma, bulaşma. Yani şuralara bir bakalım. Bir anda yok oldum, ne ne tesadüfse. Ee, yumurta. Yumurta yok mu? Yumurta. Dolaplarda falan. Ha, hiç mi kalmadı yumurtamız? Ben anlıyorum. Ben gencim, yok. Aha yumurta. E, iki taneyi bulduk. Ben çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Elif çekil. Bir tane daha yumurtamızın olması gerekiyor. Para, parayı gördüm, alacağım. Para bize lazım biliyorsunuz. Gayet iyi para veriyor. Parayla skinleri, kıyafetleri falan. Aha yumurta, vallahi yumurta. Şu an oldu mu, görevi bitirmemiz mi gerekiyor? Görevi büyük ihtimal bitirmemiz gerekiyor. Her şeyde bulduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. O zaman girme vakti. Evet, sen bunu alacaktın.
Thanks.
Aklımı çıkarıyorsun biliyor musun? Heh. Geliyor ensemizde, gel. Kanka hızlı ol biraz. Boris sana bir tane var, buradan bir koyacak. Gel gel gel.
Lan çocuk öldü. Oğlum yürü git. Gelsene kanka. Şşş, kalk lan. O kalksana. Ah, aferin kalk. Öldü sandım lan. Gel gel. Gel oğlum gel, şunu bir yapalım ya. üç, iki, bir. Evet tamam hallettik.
Okay, I'm going back to the shop.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Ben şuradan bir geçebilir miyim Boris? Adam. Bunu buna veriyoruz.
Oh, thanks.
Thanks, thanks, thanks. Öl kardeşim. Ya Boris. Gel seni bir şuradan bir fakeleyelim. Aferin, ben buradan kaçtım. Bunu da bunun eline.
Thanks.
Tamam, bu görevi bitirdik. Gel Boris. Buraya geleceksin. Bak tam buraya. Uf, bitirdik ya.
And now.
Zordu ama bitirdik.
Hey, you ugly broken robot.
Evet beyler.
Your face looks like a rusty frying pan and makes me want to cry.
Boris sinirlendi yine.
You're too weak to be a security guard.
Bu, bu silah Boris'i sinirlendirir herhalde arkadaşlar.
Even a kid like me can beat you.
Bu silah Boris'i sıkarsanız kızıyor.
Boris D. Ugly?
Ve böyle saldırmaya başlıyor. Bunu sıktınız olmaz mı? Sonra makinenin ağzını burnunu kırıyor. Ripple double alıyoruz. Evet. Şu an almamız gerekiyor kardeşim ya. Bak bitirdik. Bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi laboratuvar seçtim. Hmm, elime bir tane silah alabilir miyim? Ben bunu alacağım. Ama yok ya, dışarıdaki o şey, şeyini alsaydık daha iyi olurdu. Boris de gitti. Bu sefer aha, bunu alalım. Bir, ben bir çıkabilir miyim? Bir çıkayım kardeşim. Gelmiş mi? Gelmediyse olmadı abi. Gelecek. Gelmezse olmaz. Hadi ya. Aha vallahi gelmiş. Beleş. Beleş skinimizi aldık arkadaşlar. Kızıl mı geldi? Evet. Artık bunu aldık. Bir de bunun şeyi var. Bunu da aldık. Bakalım be.
Bakabiliyor muyuz? Wow. Çok güzel lan. Güzel yapmışlar. Tavşanlı mavşanlı. Tabi diğerlerine de alacağız zamanla. Zamanla onları alacağız arkadaşlar. Benim boyum bundan kısa mı? Benim boyum bundan kısa. Bundan da kısa.
My parents are surely looking for me.
Ben şu an hangisiyim?
Liz and Charlie were on the news and everything. Even out of here on our own, I will still come here somehow.
Neyse onu bunu siz boş verin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoların devamını istiyorsanız tekrardan like atıp abone olun. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.